Selamünaleyküm. Malatya İ H H Lojistik Deposu'ndayız. Dün kente intikal ettik. Daha önce Hatay'daydık. Dertliler Hareketi ve Küçükçekmece İ H H olarak bugün buradayız. Bu lojistik depoya gelen malzemelerin ayıklanması ve depremzede kardeşlerimize acil şekilde ulaştırabilmesi için burada arkadaşlarımızla birlikte çalışma yapıyoruz, ayıklama yapıyoruz. Ümmetin her coğrafyasından, Mısır'dan, Irak'tan, Özbekistan'dan, Suriye'den, aklınıza gelebilecek her noktadan burada çalışan gönüllü kardeşlerimiz var. Allah hepsinden razı olsun. Az önce bu lojistik deponun sorumlusu olan arkadaşla görüştüm. Bir sürü burada malzeme var ama acil ihtiyaç duyduğunuz, insanların odaklanması gereken yardım kalemlerini söyler misiniz dedim. Şunu söylediler, biz de size iletiyoruz kıymetli dostlarımız. Rastgele yardım göndermektense acil ihtiyaç olan malzemeleri göndermemizde fayda var. Yağ, şeker, tuz, çay, ee, tuvalet kağıdı, tuvalet kağıdı, hijyen malzemeleri, kadın pedi, ee, başka ne lazımdı başkanım?
Onu sen konuş.
Bunların, bunların çok acil olduğunu ve acil ihtiyaç duyduğunu söylediler. Özellikle çocuk, kadın ve yetişkin iç çamaşırlarına çok ihtiyaç var. Bunlarla ilgili kim ne destek verebiliyorsa en yakın İ H H temsilciliğine ulaşsınlar. İ H H veya diğer S T K'larımız, Kızılay, AFAD hiç fark etmiyor. Bu acil ihtiyaç malzemelerini lütfen şehirlere, Malatya, Hatay, Maraş, Adıyaman buralara ivedi şekilde ulaştırsınlar inşallah. Ee, başkanım var mı söyleyecek bir şeyiniz sizin?
Allah razı olsun abi. Teşekkür ederim.
Evet, teşekkür ediyoruz.
Onların söyleyeceklerimiz belli.
Allah hayırlarınızı kabul etsin inşallah.